Bu eşitlikler tanımlanmış. Buna göre B değeri sorulmuş. Şimdi bakınız ilk etapta şu içeriden başlayalım. Üçgenin içerisinde bir B. Şu üçgenimi elime aldım. Ne yapıyor? İçerideki sayıyı buraya yazdı. biri yazdı. Eksi buraya yazdığı sayının iki katını aldı. Biz de ne yazmışız? B bir eksi iki B. Şimdi o zaman soru şu hale geldi. bir eksi iki B burada da dört oldu. Şimdi buna bakıyorum. Burada ne yapmış? İçeriye yazdığı sayının iki katını almış. Yani bir eksi iki b'nin iki katı olacak. Artı diyor tabana yazdığı sayının üç katı. Tabana yazdığım sayı dört. üç katını alırsak on iki. Bunun sonucu da neymiş? iki olarak verilmiş bize. Hemen denklemimizi çözelim. Şurayı da attım. iki eksi dört b artı on iki eşittir iki. Yani şurası on dört. Hatta şunları götüreyim. dört b'yi karşı tarafa attım. dört b eşittir on iki. B'miz de üç. Cevabımız da eşittir.